Sevgili boğa burçları, yükselen ve güneş burcu boğa olanlar, hepinize merhabalar, sevgiler, selamlar. Evet, 21-27 Mart haftasına bakacak olursak adeta başlıkta da dediğim gibi Merkür bu haftanın başrolünde olacak. 21 Mart Pazartesi günü Merkür Jüpiter ile kavuşum yapacak 18 derece Balık burcunda. Bu kavuşumla birlikte siz sevgili boğalar daha çok 11. ev konularıyla ilgili konulara daha çok odaklanacaksınız ve hafta boyunca daha çok ana tema bu konular olacak. 11. ev dediğimiz hangi konular? Daha çok arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplar, sosyal amaçlarınız, toplumsal idealleriniz, ekip arkadaşlarınız, gelecek planlarınız, hedefleriniz, umutlarınız veya kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili gündemleriniz bu haftanın ana temasını oluşturacak. Siz sevgili boğa burçları için güneşin de bu evde oluşuyla ve yücelimde olması güçlü etkiler getirmesiyle bu hafta boyunca zihniniz bu konulara yorulacak. Belki eğitimler alacaksınız, fikirler alacaksınız, yenilikler, araştırmalar yapabilirsiniz bu konularda. Yazmak, çizmek, yaratıcı fikirler, yapıtlar üretmek. Sizler için bu hafta 11. ev alanlarınız ile ilgili güzel gelişmelerin olduğu bir hafta olacak. Bu arada pazartesi günü ayrıca Mars ve Şiron arasında da sekstil bir ılımlı açı yaşanacak. Hayatlarınızda bu aralar yaşanmış olan anlamsız gerginlikler, agresyon, bu fiziki veya ruhsal şiddet olabilir. Bu konularla ilgili barışmalar, pişmanlık etkileri, özür dilemeler ile birlikte duygusal bir şifalanmalar yaşanacak. Üzüldüğünüz, sizi üzen konularla ilgili kendinizi duygusal daha iyi hissedeceğiniz durumlar yaşanacak, gelişmeler yaşanacak. Pazartesi günü güzel etkileri olan bir gün olacak sizin için. Ayrıca ay da Akrep'te olacak. Hafta başında tutku, hırs, ihtiras, biraz meraklılık, biraz da derin konular, derin düşünceler içinde olabilirsiniz. 22 Mart Salı gününe geldiğimizde ise ay saat 06.49'dan 21.57'ye kadar hemen hemen tüm aktif gün saatleri içerisinde ay boşlukta kalacak. Ay boşluktayken o saat dilimleri arasında fikren oluşmuş yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni gündemler, yeni imzalar için çok uygun saatler olmayacaktır. Daha önce başlattığınız, yarım kalmış işlerinizi devam ettirmekte herhangi bir sakınca olmayacaktır. Salı günü ayrıca duyguları yoğun yaşayacaksınız siz sevgili boğalar. Ay Jüpiter ile üçgen yapacak, Neptün, Merkür ile üçgen açıda olacak, Satürn ile kare açı yapacak. Yani ayın açıları yoğunlaşacak. Zihinler bulanık, karışık fikirlerde, duygular yoğun, hayaller hedeflere odaklanmış olabilir. Geçmişten kalan konulara yönelmiş, kişilere yönelmiş olabilirsiniz. Duygusal zorlanmalar yaşıyor olabilirsiniz.
Bunlara tekrar tekrar akıl yorabilirsiniz. Saat 21.58'de Ay boşluktan çıkacak ve Yay burcuna geçecek. Ruhunuzu özgür bırakmak isteyeceksiniz. Biraz maceracı, biraz flörtöz olabilirsiniz. Salı günü ayrıca Mars ve Uranüs arasında da 12 derecelerdeyken kare açı yaşanacak. Ani heyecanlar, ani kararlar aldırabilir. Bir anda her şeyi değiştirip duygularınız karışabilir. Ayrıca teknolojik, dijital platformlarda anlamsız zorluklar da yaşayabilirsiniz. Ay Yay burcundayken daha maceracı olunur. İlahi duygular daha çok kabarabilir. Bir anda düşünmeden karar verilebilir. Duygusal anlamda kararlar verilebilir. Bu konulara aman dikkat edin diyorum. 23 Mart Çarşamba günü Merkür saat 20.43'te Neptün ile kavuşum yapacak 23 derecedeyken. 24 Mart Perşembe günü ise 24 dereceye geldiğinde Kuzey Ay düğümüyle sekstil açı yapacak. Yani yine sahnede Merkür var. Ruhani düşünceler, inançsal hislerde artış, hayallerin dile gelmesi, dua etme, isteme, dileme enerjisindeki yoğunluk. Artı eksi 2 gün bunu daha yoğun hissedeceksiniz. O yüzden bu iki özel günü, etkiyi güzel değerlendirebilirsiniz. Dua edin, yoğunlaşın, istek ve dilekleriniz için bu enerjiyi yakalayın lütfen. Ayrıca sevgili arkadaşlar, kadersel yaşadıklarınıza, bir süredir belki zorlandıklarınıza karşı da akılcı, mantıklı kararlar getireceksiniz bu dönemde. Hem mantıksal çıkış yolu hem ilahi destekler yolu arayacaksınız. Yani güzel, şifalı günlerde olacağız. Bizlere, sizlere şifa getirecek güzel günlerde olacağız bu hafta. 26 Mart'a geldiğimizde ise yine balıktaki Merkür görüyoruz. Merkür bu sefer de Plüton ile sekstil ılımlı güzel bir açı yapacak. Saat 13.34'te 28 derecede olacak bu. Anereka derecesinde belki biraz bu derece bizi zorlayabilir. Sıkışıklık hissi, zorlanma etkisi getirebilir. Siz sevgili boğalar için 11. ev alanlarınızda yine bu yoğunluğu yaşayacaksınız. Yine arkadaşlıklar, hayaller, istekler, hedefler, hayat planları, kariyerden elde edilen gelirler, ekip arkadaşlıkları, sosyal, toplumsal idealleriniz, sosyal amaçlarınız, kan bağınızın olmadığı ama vakit geçirmekten hoşlandığınız kişilerle ilgili durumlar, arkadaşlıklar, dostluklar, bunlarla ilgili konularda ilahi derinlik içinde olabilirsiniz. Detaylara girebilirsiniz. Pürüzler varsa bunlardan kurtulma zamanıdır. Bunlarla ilgili fikirler, düşünceler, kararlar veya revizyonlar içine ya da yenilenme içine girebilirsiniz. 27 Mart ise Pazar günü Ay artık Kova burcuna geçecek.
Merkür de saat 10.44'te artık balıktan ayrılarak Koç burcuna yerleşecek. Siz sevgili boğalar için 12. ev alanlarınız artık aktiflenmiş olacak. Yani fedakarlık ettikleriniz, şifalanma ihtiyaçlarınız, korkularınız, geçmiş ile yüzleşeceğiniz gündemler, karmik konular, ruhsal sağlığınız, gizli düşmanlıklar, hayaller, sezgiler, içinizdeki manevi güç, bu konularla ilgili artık zihinler yorulacak. Aklınız, fikriniz bu konular ve bu konuların çözümüne yönelik olacak. Zihin daha hızlı çalışacak, daha maceracı, daha atik, sonuç odaklı konuşulacak. Belki de en son söylenecek söz bu konularla ilgili en önce söylenecek. Bu konularda da dikkatli olmalısınız. Çünkü zihin hızlı çalıştığı zaman dil de hızlı çalışacaktır. Düşünmeden konuşma durumları yaşatıp canınızı sıkacak durumlar yaşamayın, dikkat edin. Sağlıkta ise bu hafta kas, iskelet sistemi, kas yırtılmaları, kas zorlanmaları olabilir. Solunum sıkıntıları, eller, parmaklar, bilekler, baş, boyun bölgesi sıkıntıları, migren ağrıları yaşanabilir bu hafta. Bu bölgelere daha çok dikkat edilmeli. Aşkta ise bu hafta daha çok duygulardan çok mantıklı çözümler ön planda olacak. İlahi aşklar ön planda olacak. Videomu buraya kadar dinlediyseniz desteğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca abone olur ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınıza elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Ayrıca danışmanlık almak da isterseniz, yıldız haritanıza baktırmak da isterseniz ekrandaki iletişim adreslerimden bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarından veya Instagram DM'den ulaşabilirsiniz. Haftaya yeni videolarda, yeni gündemlerde görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.